Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Dur bekle. Arkadaşlar, evet.
Resim yapacağız. Sonra da kim çikolata alırsa ödül yapıyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar biz resim yapma challenge e, yapmıştık. Yarışma yapmıştık. Video çekmedik ama biz Zeynep'le beraber e, yaptık böyle. Ondan sonra kim daha çok böyle resim çizerse ona biz e, hediye verilecek, e, çikolata verilecekti. İkimiz de eşit sayıda çizdiğimiz için ikimiz de çikolatayı yiyebiliriz. Zaten e, ikimiz için çok uygun. Gösterelim mi?
Ben de.
Göster bakalım. Ta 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 tam. Dur şöyle tutmamız lazım yansımasın. Bir bırak. Arkadaşlar böyle çok sevimli bir çikolata. Gel otur şöyle. Arkadaşlar harika bir çikolata. Bunu nasıl yapacağız? <laughs> Ha. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Yanımda bir bıçak var. Ee, arkadaşlar bu bıçak çok keskin olmadığı için kullanabilirim. Ee,
Çünkü çok tehlikeli.
evet. Ee, bunu her tarafından ikiye böleceğiz. İkimiz de böylece eşit yemiş olacağız. Arkadaşlar çok değişik bir çikolata. Şu pembeler falan tadını çok merak ediyorum. Açalım mı Zeynep?
Hı?
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum tadını.
Pembelerin tadı çok güzel umarım.
Arkadaşlar bakalım bakalım. Ay açtım. Hadi bakalım geliyor çikolatamız. Aa, çok kalına benziyor. Wow. Şuna bakar mısınız?
Çıkartalım bakalım. Bakayım. Wow, pembeli de çok güzeldi.
Çok güzel değil mi? Mükemmel bir çikolata. Ya ben bunu nasıl yiyeceğim? Biz bunu nasıl yiyeceğiz? Çok sevimli.
Makasla keseceğiz.
<laughs> Bıçakla.
Yani şu bıçak.
Sen dokunma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ay çok merak ediyorum. Kesmek istemiyorum. Biraz daha çekeyim de.
Ama o ağlamaz ki çok mutlu olur.
Şöyle bir çikolata. Çok sevimli.
Ayşe bence üzülmez mi o biz kesersek?
Yok zaten bu çikolata üzülmez. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Ay, önce kafasını keselim.
Gölgesini ben yiyebilir miyim?
Her şeyi ikiye böleceğiz.
Oo.
Oo dur bak bak bak. İçi böyle.
<laughs>
Şimdi bunu burnundan ve ağzından ikiye bölelim bakalım. Oo. <laughs> Tam da bölündü.
Böyle oldu.
Altları da burada kal. Al bakalım. Arkadaşlar ilk tadına bakacağız. Hadi bakalım. Yiyoruz.
Ben pembesinden yiyorsam.
Mükemmel.
Ben pembesinden yiyeceğim.
Bu arkadaşlar öbür çikolatalardan da biraz farklı.
Pembesi niye böyle?
Pembesini deneyelim. Pembesi ya frambuazlı ya da çileklidir diye düşünüyorum. Gövdesinde daha çok var.
Ayşe. Benim tırnağıma yapışmıştı biliyor musun?
Hmm. Tam pembenin tadını alamadım ama gövdesini de iyi alacağız bence. Bakın burada da birazcık parçalandı. Bunlar benim, şu parçalanan da Zeynep'in. Harika değil mi ya?
Hı hı.
Hmm. Bayıldım ben buna.
İsmini anne, annemle birlikte çizdik değil mi?
Evet. Ee, annemiz de bizi izledi. Biz bu resme yarışma yaptık resimle. Çok güzel oldu. Evet. Şu kırıntıları da yiyince gövdeye geçiyoruz. Sen de ye bakalım. Zeynep'in biraz var. O da işte gövdeye geçeceğiz. Ay çok güzel değil mi Zeynep?
Hı hı. Ama pembesinden yiyeyim.
Hmm.
Olur mu?
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Hmm, ayak kısmını keseceğiz. Önce gövdeyi bakalım. Bakın. Oh, <laughs> yanlışlıkla bölündü. Al o zaman şu senin olsun, şu da benim olsun.
Pembe olan benim olsun.
Tamam, zaten şimdi ben sana pembe vereceğim. Gövde yiyeceğiz. Zeynep de çikolatasını bitirince.
Arkadaşlar ben o Barbie'yi çok sevmiştim.
Arkadaşlar bölündü maalesef gövdesi.
Wow.
Olsun, şimdi bunu biz e, hallederiz. Ayak bölümünü kestik. Hadi bakalım. Tamam, bunları yiyelim.
Ben bitirdim bile.
Hmm. Böyle masa birazcık çikolata oldu. Onları da aldık. Bir şey olmaz. Şimdi sıra gövdede. Hadi bakalım. Önce ön tarafı e, keselim. Bakın burada atkısı var. Tam ikiden. E, şu biraz büyük oldu, şu küçük oldu. O yüzden birazcık şundan keselim. Evet. Tamam. E, şu küçük olan benim olsun. Şu büyük olan da Zeynep'in olsun. Pembeyi çok merak ediyordu. Bakalım. Zeynep'inki de pembe var. Benim de, benim de pembe var. Hadi bakalım.
Hmm, pembesi çok lezzetli.
Dene bakalım ben. Ben pembenin tam tadını alamıyorum.
Bir dakika.
Hmm, pembenin tadı çok güzel. <laughs>
Ben de pembenin tadını almaya çalışıyorum ama bakalım bir. Hmm, çok güzel.
Dilim neredeyse pembe oldu.
Mükemmel ya. Şurada mı? Hı, evet, bunu ben, ben beğenmiştim. Bakalım. Zeynep beğendin değil mi? Benim biraz kirlendi. <laughs> Bakar mısınız? Pembe olmuş hep.
Bakayım.
Neyse, ellerimizi sonra sileriz. Şimdi o gövdenin arka kısmı var. Hadi bakalım. Kesiyorum. Hop. Evet. Parçalandı biraz. Ama eşit. Ay, şuraya düştü. Al bakalım.
Anne ağzım ayıcığının evinde oldu.
Şu da senin olsun.
Çok mutlu oldu. O evinde mutlu oldu.
Evet.
Benim karnımdayken.
<laughs> Kulağı çıktı bana.
Kulak mı?
Çok güzel bir tadı var ya.
<laughs> Ne bitirdim.
<laughs> Ne çabuk bitirmiş nana.
Şimdiki ayaklarda.
Evet, ayaklarda.
Ayaklarına takacak bu çikolata değil mi? Karnımdayken.
Şimdi şöyle açalım. Ayaklar. Ama şurada biraz kalmış. Evet. Şöyle. Ayaklara geldi sıra. Şimdi bunu da tam ortadan ikiye bölüyoruz. Au, birazcık parçalandı. Bunu keserken parçalanıyor böyle. Evet, tam ortadan böldük. Al bakalım ayakları. Bunlar son. O yüzden tadını çıkar çıkaracağım. Zeynep de böyle oldu. Çok güzel tadı. Tamam.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hmm. Arkadaşlar şimdi şu Koyu çikolatanın tadına bakacağım, yani ayakları. Kıtır kıtır. Ayakları bitter çikolata. Koyu olduğu için. Evet, tam bitter çikolata. Evet, şimdi şöyle masada kalan çikolataları toplayalım. Sen de yapabilirsin. Harika ya, bitmesini istemedim resmen. Hmm.
Kafası ve gövdesi öyle takıldı ve ayakları da takıldı benim.
Evet. Hmm.
Takmış artık ben.
Tamam.
Güle güle.
Şimdi <laughs> nereye? Çok güzel değil miydi?
Benim pembe kaldı.
Arkadaşlar bakın, ee, şöyle bir kutusu vardı çikolatamızın.
Kırmızı kaldı.
Ondan sonra bir de şöyle şeffaf bir kutusu vardı. <laughs> Çok güzel.
Biraz pembesi.
Çok güzel değil mi Zeynep çikolata?
Çok.
<laughs> Keşke ıslak mendil alsaymışız, ellerimiz kirlendi tabii. <laughs> Yaladın mı? Ben de yalayacağım. <laughs> Evet, neyse temizleyelim. Arkadaşlar bu arada resimleri de göstermek istiyorum. Bakın şu çilekleri <laughs> elim kirli. Şu çilekleri Zeynep çizdi. Şu kirazları da Zeynep çizdi. Ondan sonra çok güzel çizdiği için hangisinin Zeynep'in çizdiğini şu an anlamıyorum. Bakın şuraya üzüm çizdi.
Acı biberi de annem çizdi.
Evet, bunu bize örnek olarak annem böyle.
Çizdi.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Güle güle.
<laughs> Harika çikolatanın tadına baktık.
Güle güle.
Gayet de beğendik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>